Mutlu akşamlar, mutlu bayramlar efendim. Türkiye'nin birinci kanalı burası. Takvimler 19 Haziran Çarşamba. Günün gündemin başlıklarıyla TRT1 Ana Haber başlıyor efendim. Ben Işıl Açıkkar. Hoş geldiniz. Bayramın dördüncü ve son gününde sizlerle birlikteyiz ve TRT1 Ana Haber ailesi olarak bir kez daha bayramınızı tebrik ediyoruz efendim. Çanakkale'nin Eceabat ilçesindeki orman yangını karadan ve havadan müdahaleyle 24 saatte kontrol altına alındı. Açıklama söndürme çalışmalarını yerinde inceleyen Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'dan geldi. Yangın 575 hektar alanı etkiledi. Hava şartlarının su temini için tek yönlü kapatılan Çanakkale Boğazı da transit gemi trafiğine açıldı.